Bugün minikler için oldukça önemli bir gün. Milyonlarca öğrenci bugün karnelerini alıyor. Muhabirimiz Eda Nur Karaloğlu da miniklerin o heyecanına ortak oldu. Oraya gidelim.
Evet, 2024-2025 eğitim ve öğretim yılı bugün sona eriyor. Tabii çocuklarda bir karne heyecanı var. Yaklaşık bugün 20 milyon öğrenci karne alacak. Tabii bizler de şu anda miniklerin yanındayız. Burası 1C sınıfı. Çocuklar da öğretmenleri eşliğinde karnelerini alıyorlar. Tabii uzun bir dönemin sonuna geldik artık. Çocuklar da çok heyecanlıydı. Emeklerinin artık karşılığını alıyorlar ama onlar tabii ki daha küçük. O yüzden tabii gelişim raporu alıyorlar şu anda öğretmenlerinden. Öğretmenleri teker teker isimlerini söylüyor ve öğretmenimiz onlara, çocuklara karnelerini dağıtıyorlar. Tabii öğretmenlerini de özleyecek çocuklar. 3 aylık bir yaz tatiline gidecekler ve sonrasında tekrar 8 Eylül'de okullarına geri dönecekler. Şimdi aslında hemen de miniklerin heyecanına da ortak olmak istiyoruz. Hemen bakalım çocuklara neler düşünüyorlar. Merhabalar, neler hissediyorsun? Karneni aldın öğretmenin elinden.
Çok mutluyum. Tatile gideceğim için birazcık heyecanlıyım ama birazcık da üzgünüm. Okulumu özleyeceğim, öğretmenlerimi özleyeceğim.
Peki tatile nereye gideceksin?
Didim'e gideceğim. Didim'den Antalya'ya falan gideceğim işte.
Çok güzel, o zaman hemen sana da dönmek istiyorum. Şimdi öğretmeninden karneni aldın. Neler hissediyorsun?
Çok mutluyum ama tatile gideceğim için birazcık da olsa üzgünüm.
Neden üzgünsün?
Çünkü öğretmenlerimden, arkadaşlarımdan ayrılacağım.
Kıyamam sana ben ama sonra tekrar geleceksin. Bu sıralara tekrar oturacaksın.
Evet.
Evet. Çocuklar tabii hem üzgün hem de biraz da olsa sevinçli. Hem yaz tatiline çıkacaklar ama öğretmenlerini de tabii ki özlüyorlar. Hemen aslında öğretmenimize de dönmek istiyorum. Volkan Tezer burada çocuklara karnelerini dağıttı. Tabii çocuklar çok heyecanlı ama tabii tatil sürecini de iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Öğretmenimize de soralım, bu tatilde özellikle minikler bu süreci nasıl değerlendirmesi gerekiyor? Tabii öğrendiklerini de pekiştirmeleri için bu çok kritik. Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Tabii heyecanlı bir atmosferdeyiz şu anda. Karneleri dağıttınız. Çocuklar da çok heyecanlı. Peki bu tatili nasıl değerlendirmeliler?
Çocuklar bu tatili bol bol kitap okuyarak değerlendirmeliler. Biz ödev vermiyoruz zaten, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından gönderilen yönergeler de bunu kapsıyor. Bu yıl ilk defa Türkiye Yüzyılı Maarif Eğitim Modeli'yle eğitimlerimizi tamamladık. Harf gruplarımız değişti. Bir takım değişiklikler var ve öğrencilerimiz gelişim raporu aldılar bu sene ilk defa karnelerden farklı olarak. 2, 3 ve 4'te karne alırken biz birinci sınıflar gelişim raporu aldık.
Mutluyuz, heyecanlıyız, yaz tatilini sabırsızlıkla bekliyoruz. Tabii bol bol oyun oynayacağız, eğleneceğiz, ailemizle vakit geçireceğiz. Ama bunun yanında tabii bol bol kitap okumayı da ihmal etmeyeceğiz diyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Tabii minikler artık karnelerini aldı. 20 milyon öğrenci artık bugün karnelerinin sahibi oldu. Tabii çok heyecanlılar. Artık tabii ki de biraz dinlenecekler ve sonra tekrardan bu sıralara oturacaklar diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.